Zafer abi, efsane bölüm Beren'le Luthien'in ikinci kısmına hoş geldin.
Hoş bulduk.
Burada kahramanlara bir tane daha karakter ekleniyor.
Kimmiş o?
Bence Huan.
Ha, evet.
Bence Beren, Luthien ve Huan olmalı.
Ya kahraman bitmiyor Tolkien'de ya. Yani herkes o kadar önemli ki.
Evet, doğru.
Yani herkes bir işe yarıyor.
Haklısın.
Yani Tolkien'in beğendiğim, yani özel olarak beğendiğim taraflarından biri sıfır israf yani. Bir karakter varsa bir işe yarıyor yani.
Doğru.
İlla bir işe yarıyor. O yüzden hani yani benim kendi açımdan çok önemli bir durum bu. Yani hiçbir şey israf etmiyor. Tamamı kullanılıyor karakterlerin.
Evet abi, söz sende.
İşte Beren Doriath'tan çıkıyor. Aslında ne yapacağını da bilmiyor. Yani oraya nasıl gider, Silmaril'i nasıl alır falan öyle çok da aklında bir şey yok, planı falan yok. Bir laf söyleyip çıkıyor ama şeyi de yok, korkusu da yok. Yani bu işi yapacağım düşüncesinde ama nasıl yapacağını da bilmiyor. Şey yapıyor işte, Doriath'ı geçiyor, Alacakaranlık göllerin oradan Sirion bataklıklarına doğru ulaşıyor. Oradan Sirion çağlayanların yukarısındaki tepelere falan yamaçlarına geliyor. Sonra oradan Sirion'la Narok arasından güneye doğru inmeye başlıyor. Aslında burada da şeyi hissediyoruz. O büyük yazgının ayaklarını bir yere götürdüğünü hissediyoruz. Çünkü o yol onu Nargothrond'a, Felagot Finrod'a doğru götürüyor aslında.
Hı hı.
Çok bilmese de. Sonra Nargothrond'un tepelerini görünce şey yapıyor. Aklına geliyor babasına verilmiş söz. Ama ilk başta böyle bir düşüncesi yok. Yani resmen kader onu yönlendiriyor. O da şeye diyor, Nargothrond'a gideyim, Finrod'dan yardım isteyeyim bu görev için diye aklına geliyor. Yalnız şeyi de biliyor. O çevrede Nargothrond'lu okçuların, sınır muhafızlarının olduğunu ve o çevreye kimsenin yaklaştırılmadığını falan da biliyor. Garantiyi almak için kendi işini yüzüğünü alıp yukarı kaldırıyor. Babasının yüzüğünü yukarı kaldırıyor ve şeye yaklaştıkça, tepelere yaklaştıkça yüzüğü göstererek ilerlemeye başlıyor.
Tabii.
Çünkü okçular falan amansız, çok iyi şeyler okçular. Nargothrond okçuları, ıskalamaları falan mümkün değil. Okçular da o elinde bir şey kaldırılmış yürüyor falan gördüklerinde hemen tepki olarak onu öldürmektense gözlemeyi tercih ediyorlar ve yaklaşmasına izin veriyorlar.
Tabii.
Ve sonunda şey yapıyorlar, çevresini sarıyorlar, kimsin sen diyorlar. O da yüzüğü gösteriyor, Barahiroğlu Beren olduğunu söyleyince büyük bir saygıyla ve hoşlukla karşılıyorlar.
Beren'i ve kralınızla görüşmek istiyorum diyor. Onlar da kralın yanına götürüyorlar Beren'i. Burada bir yani yol hikayesi var işte. Gece götürüyorlar, etrafı çok görmesin, tanımasın. Çünkü Nargothrond'da Gondolin kadar falan değil ama gizli bir kent sonuçta.
Hı hı.
Yani saklanan bir kent.
Düşman sanıyorlar, yol arkadaşı oluyorlar aslında.
Çünkü yol arkadaşı oluyorlar. Beraber kralın yanına doğru gidiyorlar ve kralın yanına çıktığında yüzüğü tutmasına rağmen Beren, kral Beren'i görür görmez tanıyor. Barahir'in oğlu olduğunu ve büyük bir hürmetle karşılıyor. Saygıyla karşılıyor Finrod. Ve neden geldiğini, nasıl yardımcı olabileceğini falan soruyor. Ve aklına şey geliyor Beren bunları anlattığı zaman. Galadriel'in önceden söylediği gibi o uzun zaman önce Barahir'e ettiği yeminin onun sonunun getireceğini biliyor. Kendi sonunun geleceğini biliyor artık yani. Onu hissediyor. Ve hikayesini dinlerken de çok derin düşüncelere dalıyor. Nasıl yapacağını, nasıl yardımcı olabileceğini falan düşünmeye başlıyor ve sözünü yemeyi bir an bile düşünmüyor Finrod. Ve kendisinin öleceğini bildiği halde Beren'e her türlü yardımda bulunacağını söylüyor.
Vay be.
Ve şey diyor, sen fark etmemiş olabilirsin ama diyor Thingol seni diyor ölüme gönderdiğini biliyor aslında. Seninle beraber muhtemelen ben de bu yolda ölmüş olacağım. Ama diyor sana verilmiş, babana verilmiş olan söz beni bağlar ve elimden gelen her tür yardımı yapacağım. Yalnız şöyle bir tehlike var ki diyor Silmarillerden birini alacağım dediğin andan itibaren diyor Feanor'un çocukları da diyor sana düşman olacaklardır. Çünkü onlar kendilerinden başka hiç kimsenin Silmarillere bırak sahiplenmesini, dokunmasını bile istemiyorlar.
Silmarillerim nerede tayfası?
Silmarillerim nerede tayfası?
<laughs>
Ve şeyi o gene bizim animasyonlu savaşta anlattığımız Celegorm ve Curufin'in kenardan kayıp ormanların kenarından güneye doğru ilerleyip Nargothrond'a sığındıklarını söylemişti. Nargothrond'da Celegorm ve Curufin ve halkının bir kısmı oraya yerleşmiş durumda zaten savaştan sonraki dönemde. Ve şey diyor, onlardan diyor şey yapmak lazım diyor, yani sakınmak, onlardan haberdar edilmemesi lazım falan diyor ama şeyde de şeye geliyorlar Celegorm ve Curufin'de. Bu Beren'in geldiğini duyunca haberleri oluyor yani şeyin, bir Silmaril macerası yaşanacağını ve Celegorm ateşli ifadelerle Silmarillere hiç kimseyi bırakmayacaklarını, onların kendi soylarına ve kardeşlerine ait olduğunu, babalarının onlara yemin ettirdiğini ve bu yemini tutmak için gerekirse elfler arasında da bir savaşa gireceklerini, bundan çekinmeyeceklerini falan söylüyor.
Curufin biraz daha tatlı bir dille aslında aynı şeyleri tekrarlıyor divanda. Diyor ki yani bunu sana yar etmemiz mümkün değil. Bunu almana izin vermemiz, bunu sahiplenmene, Thingol'e götürmene izin vermemiz mümkün değil. Bunun sonucunda gerekirse bütün elfleri yok ederek de olsa bu Silmarilleri almak bizim kaderimiz, yazgımız ve yeminimiz.
Yedi bizi. Yedi bizi şu Silmariller.
Silmariller yedi hakikaten o orta dünya.
Sadece bizi mi yedi? <laughs> Neler neler bitti orada.
Yani elflerde ne kadar kötülük varsa ortaya çıkartan bir şey bu Silmaril hikayesi aslında.
Silmaril'imi kim çaldı?
Silmaril
<laughs>
şey oluyor. Bu durumda da şöyle bir klik var orada. Yani Celegorm ve Curufin'in bu kadar rahat davranmasının sebeplerinden biri. Savaşta Nargothrond'a sığındıktan sonra kendi halklarından da bir bölüm geliyor. Finrod savaşa devam etmeyip orada kendi bölgesini korumayı tercih ettiği için bir kral olarak halkından da çeşitli kopmalar oluyor. Niye biz Morgoth'a karşı savaşmıyoruz da saklanıyoruz?
Hı hı.
Celegorm ve Curufin Fëanoroğulları bizden çok daha cesur. Bu şey Finrod aslında bizi yönetebilecek seviyede bir kral değil, bir korkak falan gibi. Şey olarak ülkedeki iktidarı çok zayıflamış bir durumda Finrod'un. Ve şeyde aslında ülkeyi gizli de olsa Celegorm ve Curufin ve onun halkı yönetiyor. Artık güç onlara geçmiş durumda. Hele Orodruin'in de Tol Silion'u kaybedip geri dönmesinden sonra temelli prestijleri kayboluyor bu şeyin, Finrod sülalesinin. O yüzden de şeyler, lafları da çok geçmiyor. Hatta Finrod bu görevde sana yardım edeceğim ve seninle geleceğim. Benimle gelen kimler dediğinde neredeyse hiç kimse şeye katılmıyor. Bu fikre katılmıyor. Kimse kralını takip etmek istemiyor. Ve kral oradaki yalnızlığını, terk edilmişliğini falan görünce büyük bir hiddete kapılıyor. Kafasındaki kraliyet tacını alıyor, yere fırlatıyor. Gerekirse kral olarak değil bir yoldaş olarak geleceğim. Beni yoldaş olarak takip edecek hiç kimse yok mu diyor.
Vay.
Ve şey yapıyor. Celegorm ya da Curufin yönetsin o zaman ülkeyi diyor. Böyle bir şeyden bir vazgeçiş söz konusu. Ben yokken de ne yaparsanız yapın diyor. 10 tane adam çıkıyor sadece şeyi takip etmek için. Finrod'u, kralını takip etmek için.
Krallarını. Hı hı.
Edrahil var o adamlardan biri, o sadık adamların komutanı. Hemen krallık tacını alıyor ve diyor ki yani siz dönene kadar diyor elbette ki diyor bu ülkeyi Orodruin yönetecek diyor. Ve Orodruin'e teslim ediyor krallık tacını. Celegorm ve Curufin her şeyi kendi lehlerine ilerlediğini görünce o sıradaki kral olmamalarını falan umursamayıp sessiz kalıyorlar ama gücün kendilerinde olduğunu artık iyice anlamış durumdalar. Yani artık onlar Nargothrond efendisi haline dönüşmüş gibi. Çünkü halkın büyük bir çoğunluğu onları destekliyor.
Tabii.
Beren, Finrod ve 10 tane yoldaşları şeye çıkıyorlar. Yola çıkıyorlar. Silmaril macerasına atılıyorlar.
Ve onlardan başka da hiç kimse şeyleri, krallarını takip etmiyor. Oradan kuzeye doğru ilerlemeye başlıyorlar doğal olarak. Şeye ulaşmaya çalışıyorlar. Tol Garthort'u geçtikten sonra Angband'a ulaşmaya. Çünkü yol o öyle bir yol. Hani başka bir yerden gitme şeyleri yok, durumları yok. En kısa yolda o. Beraber kuzeye doğru yolculuklarına başlamış oluyorlar.
Hı hı.
Ve şey yapıyorlar. Yolda şeyle karşılaşıyorlar. Bir ork grubuyla karşılaşıyorlar. Yolun yarısı gibi bir mesafede ork grubuyla karşılaşıyorlar. Onlar ani bir baskınla yok ediyorlar orkları.
Hı hı.
Tamamını katlediyorlar. Ve şey akıllarına geliyor. Çünkü Finrod'un bir gücü var. Büyü yapabilme gücü var. Orkların kıyafetlerini kendi adamları giyiyor. Kendi Finrod ve Beren de giyiyor. Ve değiştirme büyüsüyle sanki o ork grubuna dönüşmüş oluyorlar.
Süper bir güç değil mi ya?
Süper güç aslında, evet yani.
Çok da yerinde kullanılmış bir güç. En azından şu yolculukta.
<laughs>
<laughs> Ama tabii öyle yürüyecek mi işler?
İşler öyle yürümüyor düşündükleri gibi şey oluyor. Bunlar işte diyorlar ki bu o kıyafetleri ve şekline büründüğümüze göre Tol Garthort'tan, Sauron'un adasından, eski Tol Sirion'un yanından devam ederek büyük bir rahatlıkla Angband'a kadar gidebiliriz en azından. Bu düşüncedeler. Yalnız şöyle bir durumdan haberleri yok. Tol Sirion'un yanından geçen her tür Morgoth kuvveti Sauron'a şey vermek zorunda. Hani bizim görevimiz bu, bu görevi hallettik ve buradan şuraya gidiyoruz diye. Bunlar hiç çaktırmadan gitmeyi planlayınca Sauron şüpheleniyor tabii ve bunları yakalıyor ve huzuruna getiriyor.
Sauron. Tabii ki.
Ve bunların ork olmadığından Sauron da şüpheleniyor. Ve o zaman benim şeyde seçimlerimden biriydi bu silahsız savaş en büyük düellolar diye. Finrod ve Sauron arasındaki o sözsel, büyüsel düello başlamış oluyor.
Evet. İstersen abi.
Ve Sauron da büyük bir büyücü, onun da büyü çözme büyüleri yapıyor. Finrod da kendini koruma büyüleri yapıyor. Ve burada topu sana atıyorum. Direkt güzel bir şey var orada.
İlla ki benden dinleyeceksin.
Evet.
Ya tamam, tamam ben okurum abi. Bir türkü tutturdu efsuna dair, tesirlere, ifşaata, ihanete dair. Meydana çıkaran, örtüyü kaldıran, açıkta bırakan. Sonra birden salınıverdi Felagund. Metanete dair bir türkü oldu cevabı. Dayanan, güce karşı savaşan, korunan sırlara kale gibi durmaya ve yıkılmaz güvene, hürriyete, kurtuluşa, değişime ve biçim değiştirmeye, kaçılan tuzaklara, parçalanan kapanlara, açılan zindana, çatırdayan zincire. Şarkıları ileri geri salındı. Döne döne, bata çıka, kuvvetlendikçe kuvvetlendi. Şarkı yükseldi, Felagund saldırdı ve tüm sihri ve kudreti topladı elf diyarlarından sözcüklerine.
Kuşların yumuşacık hüzünlü seslerini duydular. Uzakta ötüşen ta Nargothrond'da. Ötedeki denizin iç çekişini, batı dünyasının ilerisinde, kumsallar üzerinde, Elf yurdunun inci kumsallarında. Sonra kasvet bürüdü dört yanı. Karanlık çöktü de çöktü. Valinor'da kızıl kanların aktığı, denizin kenarında Noldor'un katledildiği, köpük binenler ve çalınıp sürüklendi. Beyaz gemileri bembeyaz yelkenleriyle ışıklı limanlardan. Rüzgarlar ağlıyor, kurt uluyor, kuzgunlar kaçışıyor. Denizin ağızlarında buzlar fısıldaşıyor. Angband'daki kederli esirler yas tutuyor. Gök gürlüyor, ateşler yanıyor ve Finrod tahtın önünde yığılıyor.
Güzel.
Çok üzüldün değil mi?
Çok üzüldüm.
<laughs>
Şey yapıyor, Sauron sonuçta bunların o büyüsünü, Finrod'un o büyüsünü kırıyor ve bunlar şey yapıyorlar. Kendi şekillerine, öz şekillerine dönmüş oluyorlar. Sauron bu yolculuğun, bu değişikliğin neden olduğunu soruyor ama hiçbiri cevap vermiyor. Sauron da bu 12 kişiyi bir zindana atıyor ve şey diyor, siz ne görevle buralarda olduğunuzu söyleyene kadar diyor tek tek şey yapacaksınız. Kurt adamlar tarafından birer birer alınıp yenileceksiniz. Ve arada burada beklerken, zindanda beklerken iki parlak göz geliyor kurt adamlardan. Bir tane askeri Finrod'un adamlarından birini alıyorlar. Götürüp parçalayıp yiyorlar falan. Bunlar gerçekleşirken bile hiçbir asker krallarına ihanet etmiyor. Teker teker ölmeye başlıyorlar yani. Ve ihanet söz konusu değil, tam bir sadakat var.
Hiçbiri ihanet etmiyor.
Burada şeye tekrar geri dönüyor hikaye, Luthien'e. Luthien Beren'den uzun bir süre haber alamayınca, ne yaptığını ne ettiğini bilemeyince annesinin yanına gidiyor, Melian'ın yanına ve akıbeti ne olmuştur, sen ne görüyorsun diye soruyor. Annesi de Tol Gaurhoth'ta esir edildiğini söylüyor. Hem Finrod'un hem Beren'in hem adamlarının. Büyük bir umutsuzluğa kapılıyor ve şeyi hissediyor Luthien. Ondan başka ona yardım edecek de hiç kimse yok yani. Beren'e yardım edebilecek hiç kimse yok. Ama Menegroth'tan, babasından habersiz gitmesi gerekiyor. Nasıl gidebileceğini de bilmiyor. Kaçmak için bir şeyler düşünürken Ozan Daeron'a geliyor. Fikrini açıyor. Ben Beren'e yardım etmek için Menegroth'tan ayrılmak istiyorum diyor. Daeron da standart olarak gidip babası Thingol'u gene ispiyon ediyor.
İyi buldu bu yöntemi.
Ya iyi <laughs> buldu bu yöntemi.
<laughs>
Ve babası bu plandan haberi olunca dehşete düşüyor. Bir kere yani kızının da ölüme gideceğinden korkuyor. Ki büyük ihtimal zaten umutsuz bir görev yani kızı da ölmüş olacak. Ayrıyeten kızını görmemeye dayanamayacağını da biliyor. Çünkü kızını çok seviyor.
Ve şey yapıyor, Menegroth kapılarının yakınında Neldoreth ormanında ağaçlar, bir kayın ormanı var. O kayın ormanlarının içinde de Hirilon diye bir kayın ağacı var ve o ağaçların en yükseği, en büyüğü. Onun üstüne bir ağaç ev yaptırıyor ve kızını oraya kapattırıyor. Bütün ihtiyaçları, istedikleri karşılanıyor ama merdivenle adamlar işte yiyeceğini, içeceğini getiriyorlar ve sonra bunları verip indikten sonra merdiveni de geri çekiyorlar ve altında nöbetçiler bırakıyor kaçmasın diye.
Hı hı.
Luthien'in de büyülü güçleri var. Tolkien'in en fazla büyü kullandığı hikayesi aslında bu. Ve bu büyülü güçlere şey yapıyor. Büyülü güçleri kullanarak saçlarını aşırı derecede uzatıp onlardan bir pelerin yapıyor. Ve onu uyku büyüsüyle kapatıyor. Saçlarının geri kalan uzunca bir kısmını da ağaçtan aşağı uzatıyor ve aşağıda bekleyen şeylerin, askerlerin yüzlerine saçlarını değdirince üstünde olan uyku büyüsüyle uyumuş oluyorlar.
Rapunzel'in birazcık değiştirilmiş bir hikayesi.
Yani evet, biraz andırıyor, doğru. Sonra şey yapıyor, oradan ağaçtan aşağı iniyor ve Menegroth'un kapılarından çıkıp kaçıyor. Yani oradan kurtulmuş oluyor. Bu şekilde kurtuluyor. Celegorm ve Curufin de bu sırada korunan düzlükte ava çıkmış durumdalar. Nargothrond'dan ayrılmış. Celegorm ve Curufin'in yanında da Celegorm'un kurt köpeği Huan var.
Hı hı.
Burada iki amaçları var Celegorm ve Curufin'in. Hem Sauron o bölgeye varklarını, kurtlarını göndermiş oluyor. Ne oluyor, ne olmuyor haberdar olmak için. Hem de Finrod'dan bir haber alabilir miyiz, duyabilir miyiz diye avcılık yapıyorlar. Ve Huan'dan bahsedilmeye başlanıyor. Burada çok önemli bir karakter olan Huan da hikayenin içine dahil oluyor.
Hı hı.
Huan, Valinorlu bir kurt köpeği ve aslında Orome'nin av hayvanlarından birisi. Bütün Orta Dünya'daki en güçlü yaratık denilebilir hayvan olarak, kurt köpeği olarak en güçlüsü. Ve onun yazgısı Celegorm'a Orome tarafından hediye edildiğinde yazgısının Orta Dünya'da ölüm olduğu ve Orta Dünya'da yaşayan en büyük kurt tarafından öldürüleceğini söyleniyor. Biliyor bunu.
Hı hı.
Ve ölene kadar da 3 kez insanların lisanıyla, yani daha doğrusu konuşan halkların lisanıyla konuşabileceği söyleniyor. Huan'ın önemli bir özelliği de doğadaki bütün yaratıkların dillerini aslında biliyor ve anlıyor. Cevap vermiyor sadece ama söylenen her şeyi anlayabilen bir yaratık. Ve inanılmaz bir koku alma duygusu ve keskin gözleri var. Bunlar ormanlara yakın bir yerde avlanmaya devam ederken Huan, Luthien'in görüntüsünü ve kokusunu alıyor. Gidip Luthien'i yakalıyor ve Celegorm ve Curufin'i yanına getiriyor.
Ve Celegorm görür görmez Luthien'e aşık oluyor.
Tabii ki.
Luthien işte şeyi söylüyor. İşte ben Thingol'ün kızıyım. Tolgartot'ta, Finrod'la beraber Beren tutsak edilmiş durumda. Ben onlara yardım etmek için yola çıktım falan diyor. Bunu duyunca hemen şey yapıyorlar. Olaya uyanıyor Celegorm ve Curufin. Nazikçe davranıp Nargothrond'la bizimle gelirsen biz sana destek kuvvetler de veririz. Onları kurtarmana yardım ederiz diyorlar. Ama asıl planları şey, Celegorm'la Luthien'i evlendirip şey yapabilmek. Nasıl diyeyim? Thingol'ün de soyunun gücünü arkalarına alıp en güçlü elflerden olabilmeyi başarmak, hem de aşkına kavuşmak. Bu sırada da Finrod'un nasıl olsa orada öleceğini bildiklerinden Nargothrond'un efendisi olacaklarını da düşünüyorlar. Ve Nargothrond'a getirince Luthien'i şey yapıyorlar, bir odaya kapatıyorlar. Orodreth buna karşı gelemiyor çünkü zayıflamış durumda gücü, ikisine karşı gelemiyor. Luthien orada kalıyor ama Huan şey yapamıyor. Üstündeki pelerini de alıyorlar büyülü olduğunu anladıkları için. Huan'la sürekli şey ziyaret oluyor Huan'la Luthien arasında. Huan çok iyi kalpli bir canlı bir yaratık. Luthien ona durumu anlatıyor, Beren'in durumunu anlatıyor, Finrod'un durumunu anlatıyor, kendi hayatını anlatıyor falan. En sonunda şeye dayanamıyor Huan. Bunun haksız bir tutsaklık olduğunu fark ediyor ve bir gece pelerini Luthien'e getiriyor.
Abi burada istersen bir ara verelim.
Tamam.
Yeni bölümde devam edelim.
Yeni bölümde devam edelim.
Çünkü hikayeye bir kahraman geldi. Yeni bir kahraman Huan geldi.
Evet.
<laughs> Tamam abi.